6 Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketinin ardından buruk bir şekilde idrak edeceğimiz bu Ramazan-ı Şerif hüznümüzü sevince, mahrumiyetimizi rahmete, muhasaramızı muhasebeye dönüştürmemize vesile olsun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise kurtuluşa vesile olan Ramazan-ı Şerif paylaşma, yardımlaşma ayı olarak gönüllerimizi ibadetlerimizi bereketlendirecek inşallah. Deprem felaketi sebebiyle birçok kardeşimizin evlerinden uzak kaldığı, çadır ve konteyner kentlerde olumsuz şartlarda yaşadığı bu zor günlerde Ramazan'da birlikte paylaşalım düsturu önceliğimiz olmalıdır. Bu mübarek ayda yeryüzünü şereflendiren Kur'an-ı Kerim'in insanlığı kuşatmasını, bedenlere ve kalplere şifa olmasını temenni ediyorum. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi kabul eylesin. Bizleri birlik ve beraberlik içinde inşallah Ramazan bayramına da kavuştursun. Ramazan-ı Şerif'in milletimiz, Müslümanlar ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyor. Siz değerli Kahramanmaraşlı kardeşlerimin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla efendim.